Yeni yıl akşamı için abur cubur almaya gideceğiz.
Evet, neler alacaksın abur cubur olarak Eda'cığım?
İşte cip, içecek, kuru yemiş.
Evet, bugün Trabzon'da havada güzel galiba, değil mi kuzum?
Evet, çok güneşli, gözüme vuruyor.
Hadi o zaman atıştırmalıklarımızı almaya gidiyoruz. Önce maskemizi takalım.
Evet.
Eda'cığım, yılbaşı akşamı için ne alıyorsun ilk olarak?
Pringles. Pringles yani cips.
Pringles. Tamam.
Paketin adı bu.
O peynirli mi?
Şöyle. Ee, bilmiyorum.
Şu neyli? Bu peynirliymiş.
Ee,
Kırmızı biber var içinde. Şunu alalım.
tamam, şunu alıyoruz.
Bir de onun yeşil kutusunu alalım anneciğim.
Ne?
Yeşil. Bir de bakalım, bir de challenge yapacağız. Bu acılıyı alalım mı? Ama bu kutu kırık.
Oy, hayır. Hayır, ben onu yiyemem. Herkesin ağzı yanar.
Aa, acılı da yapacağız ama. Yapmayalım mı? Neyse dur, başka diğerini de alırız o zaman.
Tamam. Anne, yeni yıl paketi buldum. Bakalım mı?
Bakalım onlar neymiş?
Allah!
Dur dur, ne diyor içinde? Meyve suları falan da mı varmış? Birisi patlamış. Öyle bir şey mi alsak?
Olur. Allah, kapağını kapatalım. Anne.
Tamam, ondan da bir paket alalım ama ben arabaya koyayım. Sen kaldıramayabilirsin.
Allah, kaldıramıyorum.
Dur anneciğim. Evet, şimdi neredeyiz? Kuru yemiş bölümündeyiz. Neler alalım Eda'cığım?
Evet.
Fındık istiyor musun annem?
Olur.
Fındık olsun.
Fındık.
Tamam, ondan alabiliriz. Tamam, bir paket bir paket fındık at arabamıza.
Allah, Allah düşüyordu.
Başka fıstık.
Ee,
Bak şurada soyulmuş fıstık var. Migros fıstığı. Onu alalım. Ben fıstık severim. Ee, başka? Şuradaki kocaman üçgen çikolata harika ya.
ee,
Şundan al bir tane.
tamam, alıyorum.
Evet. O da babaya sürprizimiz olur. Ne dersin?
<laughs> Şöyle kutumuzun üstüne koyalım.
Evet. Evet, başka. Şu fıstıkların fiyatı da fena görünmüyor Eda'cığım.
Bunlar ne?
Fıstık kabuklu sen seviyorsun.
Ha, olur. Seviyorum.
Eda fıstık hastası.
<laughs> Ay, cipsler de var bunlardan.
<laughs> Haydi. Ha, ondan alalım mı? Onun baharatlı mı o? Bir tane onu deneyelim hadi.
Tamam.
Challenge'ımızda kullanırız onu. Gel.
Evet.
Şöyle devam edelim. Başka.
Vallahi acı gibi.
Şurada karışık meyveliden de alalım. Eda nereye gittin?
Allah, anne. Anne, şu tarzda buldum. Turuncu ve yeşil.
Doritos mu aldın? Doritos.
Evet, da varmış küçük paket, renkli renkli.
Tamam, onlardan da alalım.
Ama bunlar küçük paket. Şu.
Ha, acılı şu şu biberli şunu al. Evet, acı biberli.
Oh, Allah!
Bakalım. Tamam Eda'cığım, şimdi içecek bölümündeyiz. Onu da yapalım.
Evet.
Ee, evet ben içebiliyorum.
Fanta mı? Al bir tane.
Asitli şöyle koyalım.
Başka ne al? Meyve sularından da seç.
Ee, bakıyorum. Şurada bir tane var.
Şey mi alacaksın? Didi mi? Didi. Dikkat et cipsler şey olmasın. Cipsleri yukarı ver.
Şurada yukarıda olsun.
Şuradan şey vişne suyu falan al istersen.
Tamam.
Bir tane de vişne suyu.
Ee, e, ha, şu olur. Ben çünkü kiraz çok seviyorum.
Tamam, onu da koyalım.
Kiraz, kiraz aldım.
Evet, şimdi kasaya gidelim mi? Unuttuğumuz bir şey var mı?
Evet, direkt direkt.
Bir kontrol ederiz. Ondan sonra da kasaya.
Tamam. Arkadaşlar eve geldik. Marketten aldığımız yılbaşı kutusunu şimdi açacağız.
Evet, kırmızı bir kutu görmüştük. Büyük değil mi? Alışveriş sırasında biz cipsler aldık. Daha doğrusu yeni yıl akşamı için atıştırmalıkları almıştık.
Evet.
Meyve suları aldık, cipsler aldık, kuru yemişlerimizi aldık değil mi?
Aldık. Evet.
Bir de böyle bir kutu aldık. Bakalım bunun içinden ne çıkacak? Aç bakalım neler çıksın.
Açıyorum. Şöyle kapağını kenara koyalım.
Evet, kutu da Eda'dan büyük yani. <laughs> Mısır cipsi çıktı.
Şu
Başka? Pringles çıktı.
evet çıktı. Peçete.
Başka ne çıkıyor?
Jelibon.
Jelibon mu? Buna çok sevindi Eda. Başka? Oo, çikolata. Başka? He, gazozlu içeceğimiz. Bir çikolata daha. Vay.
Şurada bir tane sarı bir şey gördüm.
Evet, ananaslı içeceğimiz var.
Anam.
Lipton Ice Tea'miz var galiba. Başka?
Bir tane de şuradan Coca-Cola.
Coca-Cola'mız var. Başka ne çıktı kutudan? Çikolata mı?
Yine.
Hmm, ben onları severim. Nescafe. Başka? O nedir? Türk kahvesi.
Evet.
<laughs> Türk kahvesi Eda'yı pek ilgilendirmiyor. Oo, bir çikolata daha. Başka?
Bu ne be?
O da çikolata. Oo, yılbaşı çikolatasız olmaz biliyorsun. Biz de babaya aldık ya büyük üçgen.
Çay.
Evet, çay. Başka?
Anam.
O ne? Red Bull mu var? Oo, onu bizde kimse içmez ama artık komşuya <laughs> içen birini buluruz. Onlar ne? Sakız ve fıstık mı var? Yer fıstığı mı? Ne kaldı başka?
Üç tane şeyimiz kaldı.
O ne? Ülker'in, çevir diğer tarafını okuyamıyorum. Ülker Mini Mix gene çikolata galiba.
Evet.
Ülker'in bir çikolatası. O da güzel.
Şöyle koyalım.
Tamam. Başka ne var?
Şöyle de karışık bir şey çıktı.
Evet, tadımın karışık kuru yemişi var.
Şöyle koyalım.
Başka?
Şöyle.
Şöyle bir tane daha çikolatamız var.
Oo evet, bu benim çikolatam işte. <laughs> Evet.
Şöyle kenara koyalım.
Başka ne kaldı? Bir de içecek Fanta mı var?
Geriye. Fanta.
Evet, harika. Bunu şimdi ekono- ekonomik paket diye satıyorlardı değil mi?
Bu kadar.
Ama ekonomik oluyor gerçekten, hesapladık. Ha, bunları tek tek alsam biraz daha fazla tutuyor. Böyle alınca daha iyi. Diğer bizim aldığımız şimdi Pringles'ları da ekleyelim onlara.
Evet.
Ve şimdi challenge'ımızı yapacağız.
Evet.
Onu konuşalım. Kutunu koy istersen yanına. Dursun o.
Koydum.
Ha, öyle dursun ya da. Biz şimdi ne yapacağız Eda ile biliyor musunuz arkadaşlar? Challenge yapacağız.
Cipsleri, cipsleri yerken su içmeden yemeye çalışacağız.
Evet. Eda'cığım, ben masayı hazırladım anneciğim.
Evet.
Şimdi tabii ki biz içecekler yasak dedik. Kutudan geri kalan çıkan her şeyi tabaklara koyduk böyle eşit bir şekilde. Bakın şöyle ayarladık.
Beşer altı altı.
Evet, böyle eşit bir şekilde ayarladık. Herkes için birer tabak var. İkişer tabak hazırladık. Ama tatlıları şöyle yaptık. Mesela iç, işte içi kutudan çıkan jelibonları böyle koyduk. Çikolataları böyle ayırdık tatlı grubu olarak da. Şimdi biz bunla, bunları şöyle yapacağız. Eda ile birlikte yiyeceğiz. Tamam mı? Pes eden kaybediyor. Her tabak beş puan dedik.
Evet.
Değil mi? Öyle yapalım.
Evet. Onlar kaç tane kırılıyordu? Su içiyorsa.
Şimdi her tabak beş puan. Su mesela bir dakika şimdi yedin yedin mesela diyelim.
İşte. Su içersen
Susadın artık yutamıyorum dedin. Tamam mı? Su içme hakkımız var. Şurada gördüğümüz iki bardak su var. Biri senin, biri benim. Ama eğer su içersen beş puanın gidiyor.
e, dört puan olsa
Yok, beş puan olsun çünkü önemli. Su içmek içtin mi bayağı bir puanın gitsin ki kazananını belli yapalım. Değil mi? Su içersen beş puanın gidiyor. Kurallar böyle.
e, ama o zaman herkes su içmek isteyecek. O zaman iki kişi de kaybeder.
Hayır, su içmek istemeyeceğiz. Su içersek beş puan gidiyor. Yani bir tabağı hiç yememiş sayılacak. Anladın mı?
Öyle olmaz.
Nasıl öyle olmaz Eda'cığım? Kurallar böyle şekerim.
Tamam.
Kurallar böyle anneciğim. Sen mesela cipsi yedin, ikinci cips tabağına geçtin, yutamıyorum, kuru geldi anne, su içeceğim dedin. İçebilirsin ama beş puanın gider. Sonunda puanlarımızı toplayacağız. Kazanan belli olacak.
Ama buradaki hepsini yemeyiz ki.
Nasıl yiyemeyiz? Yiyeceksin vallahi, bilemem.
Hepsini yemeyiz ki.
E bakalım kim pes ederse o kaybeder o zaman.
Bu kadar hepsini yemeyiz ki.
Ben hepsini yerim vallahi, sen düşün.
Ben de yerim.
Yani pes eden kaybeder zaten. Başlasın mı şimdi? Kutudan ne çıkarsa challenge'ımız başlasın mı?
Başlasın.
Başlasın!
Evet arkadaşlar, challenge'a hazır mıyız Eda'cık?
Evet, on tabak var bu arada arkadaşlar.
Evet, saydık, tam on tabak hazırlamışız artık. Yani kutuda hemen hemen her şeyi koymaya çalıştık ama koymadıklarımız da var, ancak yeriz herhalde diye düşünüyorum. Şimdi Eda'cığım başlıyoruz hadi.
Tamam.
Pringles'larla başlıyoruz. Allah'ım nasıl yiyeceğiz? Ben şöyle üçer beşer yiyeyim. Bunların hepsini yutacağız ama. Bu kaya tuzlu cips şeymiş Pringles'mış Eda. Şimdi dikkat et. Hızlı başlama, valla sonunda yiyemeyebilirsin. Ve bunların hepsi tuzlu susatacak bizi Allah'ım. Su hakkını kim önce kullanacak bakalım. Hmm. Çocuklar ben şimdiden susadım. Ne olacak bu iş? Ben susadım vallahi. Bir de kıtır kıtır sesler çıkıyor. Nasıl gidiyor Eda? Allah'ım bu cipsler çok fazla geldi gözüme.
Tam siz işinizi yapın. Bundan sonrasında müzik koyacağım.
Hmm. Hmm. Şey yaparsın. Hmm. Merak ediyorum nasıl yiyeceğim Eda. Aman Allah'ım. Hmm. Bir dakika bir dakika. Şimdi burada ağzımız bitsin. İlk tabakları bitirdik. İkimize de beş puan. Beş bana, beş Eda'ya. Evet geldik. Salçalı Pringles mı bu? Pringles mıydı bu?
Biberli.
Biberli mi?
Evet.
Acı mı? Hı, bu acı değil. Ama kırmızı biberli. Tatlı biber. Aslında şuradaki acı biberli. Ben daha hızlıyım. Yeni ben. Anne ama burada. Ama yedik de çok fazla var. Ay ben yedim, sana az koymuştum Eda'cığım. Sana biraz torpil geçtim küçüksün diye. Nasıl gidiyor Eda? Güzel. Allah'ım ben şimdiden susadım, su içsem mi?
beş puanım gitmesin. Hmm. beş puanımız gitmesin değil mi?
Ya gözüme bir şey geldi.
İyi misin? İyi misin? Çekim kazasına uğradık çocuklar. Eda'nın gözüne baharat kaçtı. <laughs> Evet, bunda biraz karabiber de var. Bu baharatlı Eda.
Karabiber de var, kırmızı tatlı biber de var. Seni geçirmem lazım Eda. Şimdi bakın bunu olduğu gibi ağzıma atacağım. Ağzındaki bitmeden alma bence. Kötü olabilirsin. Nasıl gidiyor Eda'cığım? Hmm. Eyvah eyvah. Buradaki bende de yiyeceğiz ona göre. Kırıntılar bile kalmayacak. Ben bitirdim. Hatta şunları da alayım şimdi Eda'mız hızlanmasın. Bitirdim beş puan.
Hadi devam devam.
Ay işte bunu nasıl yiyeceğim bilmiyorum, bu acılı. Eda bu da seninki. Buralarda yaklaştırıyor değil mi? Ya şimdi bu acılı işte burada su isteyebilirim. Zaten çok susadım. Yavaş yavaş. Ay şimdi acılı Pringles'larla hiç aram yoktu. Eda'ya da beş puan. Allah'ım sana geliyorum. Bu acılı söyleyeyim, suya ihtiyaç duyabiliriz. Ben acıları çok seviyorum arkadaşlar. Acıları mı seviyorsun? Aa sahi. Çok acılı değil Bu dil yapanlardan değilmiş, zehir gibi oluyor ya, diller mavi oluyor falan yapıyorlar böyle. Biraz acı ya. Eda, aa Eda beni önce bitirdi. Dur ben çekeyim. Yavaş yavaş şunları bize yaklaştırabilir miyim? Bu da benimki, bu da patates çıktı galiba. Ben de bitirdim. Susamaya başladın mı? Aman Allah'ım. Bugün herhalde şişeceğim. Bugün bilemiyorum. Bunlar da patates cipsi. Bu şeyler ne? Yapıyoruz. Anne, ondan da bir tane var. Gelsin diğerleri. Dur ben alayım şöyle. Bir dakika. Bekle, yedikçe öne alıyoruz. Hı hı. Evet. Önce tuzlular sonra tatlılar mı yapacağız? Eyvah, tatlılar kısmı da geliyor. Aa, bir dakika, bir dakika, ben Eda'ya yetişmem lazım. Eyvah, bu hiç zorlanmaya da başlamadı, daha hızlandı. Otur, inanmıyorum, mısırına geçti. Aa, inanmıyorum. Eda beni geçemezsin. Ay, mısırına geçti. Ay, bitirdim. Ay, mısır bekliyor beni daha. Ay Eda susamadım mı? Kız su iç bence, su. Boğulacaksın. Su içmelisin anneciğim, su boğulacaksın. Ben de mısıra geldim. Yalnız bir şey söyleyeceğim, ben su içme hakkımı kullanmak istiyorum. Daha fazla yiyemeyeceğim.
Sular boğazımdan inmez. Ben su hakkımı kullanıyorum.
Ben geliyorum.
Ne yapayım? Gitsin, susadım.
Kaybedeceğim mi?
Yo, daha fazla yemeyeceğim. Belki sen tatlılarda içeceksin.
Hı.
Ama bilemiyoruz. Ben ama içmem lazım artık. Maalesef.
Oh be. Olamaz. Eda avuçlamaya başladı çocuklar. Acele etme sakin. Ben de kazanıyorum. Şimdi diğer tabaklar geliyor. Eda tatlıya geçiyor, aman Allah'ım. Şöyle yaklaştıralım. Şunlar kaldı. Ay. Eda. Bittim. İnanmıyorum. Bir daha mısır görmek istemiyorum ben. Bir daha mısır görmek istemiyorum. Hmm. Ah, mısır tabağım da bitti. Ay. Kız nasıl yedin bir de kuru bisküvi ya.
Ne içmeyeceksen. Aha, içiyor Eda da dayanamadı bak. Demedim mi? Kuru kuru. Bir.
Bir yudum daha alsan gidiyor. Ne yapalım? Ama anne ben açamıyorum ellerim yağlandığı için. Ben açamadım. Ben yiyemeyeceğim. Hmm. Su içmem lazım. Nasıl yedin bunları Eda? Çok susuz. Yiyelim ben. Aman Allah'ım. Yiyemiyorum. Aa, Eda bitirdi. Geçti jelibonlara. Maalesef. Bunu yiyemem şu anda. Bittim. Öbür beş hakkım da gitti anne. Eda sana inanamıyorum. Nasıl yemeye devam ediyorsun?
Kalan yeni sayalım.
Evet, sonunda son tabaklar da bitti. Ama maalesef ki ne? Bu challenge'ın kaybedeni ben oldum arkadaşlar. Üzgün, üzgün bir şekilde. Çünkü yiyemedim. Sen çok iyi yedin Eda. Ben tıkandım artık yani. O kadar cipse su içmeden nasıl dayandım merak ediyorum.
Yani Eda kazandı, ben kaybettim çocuklar. Hmm. Ne olacak, çok yaşa Eda. <laughs> Bu arada.
Eda kırk puanda, sen otuz beş puandasın.
Hmm. Eda'cığım sen kırk puan mısın? Ben beş puancık mı? Ben çok su içtim değil mi?
Evet.
Ben su hakkımı çok...
İlk başta anne bak benim benim yerimde su içmeseydin daha çok benim benim yerimi kazanacaktın.
Evet, ben su hakkımı çok kullandım ama içe yiyemedim çünkü çok kuru geldi. Hadi vedamızı edelim o zaman.
Bize beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.